Keşfedilmemiş lezzetleri keşfetmeye devam ediyor. Ve şimdi e, yanımızda bu işin piri, üstadı, gerçekten muhteşem bir çiftlik, muhteşem güzel böyle göl manzaralı e, bir yerdeyiz ve abimizle birlikteyiz. E, kaz eti nasıl pişirilir? Bakın röportajımızda da söyledi. Hani kazı öyle alıp tavuk gibi keseyim, hemen tencereye koyayım, haşlayayım olmaz değil mi abi?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ne yapacağız? Önce kendini keseceğiz, tuza yatıracağız.
Tuzlayacağız. Bir hafta tuzda bekleyecek, asılı duracak. on on beş gün dolaplarda bekleyecek, dinlenecek. Ondan sonra tamamen kanı suyu gittikten sonra yemeği hazır olacak.
Ya bakın işte bu işin de bir sırrı var sevgili izleyiciler. Şimdi biz e, efendim saatlerdir bekliyoruz. Tabii bizim gazımız daha önce zaten tuzdaydı, doğru mu?
Tuzdaydı.
E, hemen tutup kesmedik yani. Daha önce kesilmiş gazı aldık ve inanın çiğ eti bile kuzu eti gibi o kadar lezzetli. Pişmiş halini çok merak ediyorum.
Evet, şimdi efendim işte sizlere Sadık Bey'le beraber kaz eti nasıl pişirilir, doğrusu nedir onu göstereceğiz ve e, Sadık Bey bana az bir parça pişirmeden önce kopardı verdi, tadına bak dedi. Bunu çiğ mi yiyeceğim Sadık Bey?
Şimdi şöyle izah edeyim bak.
Heh.
Şimdi bu kaz kesilmiş, akciğeri alınmış, temizlenmiş, tuzlanmış, kurutulmuş.
İçi tertemiz. Kurutulmuş.
Kazın dikkat edeceğim şey şu eti simsiyah olacak.
Hı hı.
Yani bastırmayı düşünün hiç bak. Şimdi bunu yani pişirmeye bile gerek yok yani.
Aman bizde adet böyledir.
Bak.
Tat. Bakalım.
Nasıl bir tat?
Pişmiş et. <laughs>
Dolaptan şimdi çıktı yani.
Pişmiş et tadı bu.
Aynen işte tuzda pişiyor. Özelliği bu yani.
Evet, gerçekten pişmiş et tadı var pişmemesine rağmen. Ama çiğ et değil yani. Kanından tamamen arınmış.
Kanı yok, bir şey yok.
Kan yok, tertemiz.
Şimdi bunu bir yarım saat ılık suda bekletiyor tuzu gitsin diye.
Evet.
Şimdi tuzu gitti.
Ve ocağa koyacağız artık.
Şimdi bunu aslında normalde tencerede iki buçuk saat pişirmemiz lazım. Fakat vaktimiz kısa olduğu için düdüklü yatacağım. kırk beş dakika sonra fırına vereceğiz.
Peki. Şimdi parçalayıp tencereye sığması açısından tabii parçalayıp koyacağız oraya.
Kazı dörde bölüyoruz.
Dörde bölelim ve tenceremiz çünkü ancak o şekilde alabiliyor. Ocağa koymadan önce tencerenin içerisine başka bir işlem yapıyor muyuz?
Hayır, hayır, hayır. Normal.
Suyla beraber koyup haşlıyoruz.
Piştikten sonra fırına vereceğiz. on beş dakika, sadece on beş dakika.
on beş dakika kızarması açısından.
Bir saat düdüklü.
Fırına koymayıp sadece haşlasak nasıl olur?
Fırında daha güzel oluyor. Haşlandığı yenir ama fırında yani mükemmel bir tat oluyor.
Evet.
Fırında on beş dakika. Biraz üzerine tereyağı sürüyoruz.
Hı hı.
Kuru pilavı.
Oh, mis gibi olur değil mi?
Çok güzel olur.
Çok lezzetli olur gerçekten de.
Baş açık, haydi dama çıkma başa.
Bir saat pişecek.
Bir saat boyunca pişecek düdüklü tencere.
Bir saat pişecek, duracak. Heh, aynen öyle. Bir saat sonra alıp on beş dakika fırına vereceğiz.
Peki.
Şimdi normal gaz düdüklü tencerede pişmez. Normal kısık ateşte iki buçuk üç saatte pişmesi lazım. Bir saat beklettik, pişirdik ve açtık.
Bir saatte pişti. Muhteşem bir suyu var. Bu suyu da tabii ki biz pilavda kullanacağız değil mi?
Evet.
Evet, bulgur pilavı.
Pilav yapacağız. Hem de bulgur pilavı.
Bulgur pilavı.
Bulgur pilavında muhteşem olur. Ee, yani süper. Kıpkırmızı bir et şu anda. Ve bu eti ne yapacağız şimdi biz?
Şimdi bu eti on beş dakika fırına vereceğiz.
Yapalım.
Şimdi pişmiş kazı alıyoruz. Tepsiye fırına verecek şekilde, fırına girecek şekilde
Hazırlıyoruz.
hazırlıyoruz.
Peki fırına vermeden önce üzerine bir şey sürüyor muyuz?
Şimdi normalde bunun üzerine kazın içinde yağ vardır, bağırsağından çıkan yağ.
Hı hı.
Onu rendeleyip üzerine atmamız lazım. Ama o yağ elimizde olmadığı için tereyağı süreceğiz.
Tereyağı.
Tereyağı süreceğiz.
Tamam, tereyağıyla da güzel olur, lezzetli olur. Tereyağını koymamızdaki amaç da kızarmasını sağlamak.
Kızarması, evet, kızarmasına yardımcı olmak.
Normalde o şeyi kesmez. Normalde kendi yap.
Normalde kazın kendi yağının
İç yağlı, bağırsak kısmında yağlı. Bağırsaktaki yağı normal alıp bunun üzerine rendelememiz lazım.
rendelememiz lazımdı.
Hı hı.
Ama şu anda elimizde olmadığı için o yağ, ne yapıyoruz? Biz de tereyağını kullanıyoruz. Tereyağı da böyle kızarmasını sağlayacak. Zaten etin kendi lezzeti var ama biz sadece gözlerimize hitap etmek.
Bak, budu da kırmızı rengi, döşü de kırmızı, yani resmen siyah et yani.
Evet. Siyah et. Resmen kuzu eti yani. <laughs>
Kuzunun porsiyonu sekiz lira, bunun porsiyonu şu anda seksen beş lira, doksan lira.
Doğru söylüyor.
Bir kazdan dört porsiyon çıkıyor yüz on lira. Bunu on beş dakika fırına vereceğiz. Sadece on beş dakika.
Şimdi tabii Sadık Bey bu işleri yapıyor ama e, bir de eşi hanımefendi yanımızda. Normalde Sadık Bey mi yapar, siz mi?
Sadık Bey yapar.
Yapar.
Evet.
<laughs> Böyle
O daha güzel yapıyor çünkü ben yapamıyorum. Bana yemek düşüyor.
çok güzel. Gerçekten çok güzel. Afiyetle yiyorsun.
Vallahi yemek düşüyor, yemin ederim.
Bunun bulguru buğday gibi bütün olması lazım.
Hı.
Karşı tarafından getiriyoruz ama şimdi el, elimizde kalmadı. İşte sezon bitti.
Elimizde olan imkanları değer.
Elimizde olan imkanlarla. Yani bunun bulgurunun normal bütün olması lazım.
Sadık Bey yağ salça koydunuz. Bu bulgur pilavı değil miydi?
Bulgur pilavı.
Salça koydunuz.
Az bir salça koydum, rengi bulgurun rengi değişsin diye.
Ne biber mi sal domates?
Yok, normal domates salçası.
Domates salçası koydunuz yağın içine.
Ha, yani aslında bunu salçaya gerek yok.
Hı.
Yani sadece kadın suyuna orijinal odur ama biraz rengi değişsin diye yaptım salçayı.
Renk olsun.
Ha, renk olsun diye yaptım.
Yani hem göze hem de midelere hitap etmek lazım.
Evet. Aynen öyle.
Kazımızın suyunu şu anda bulgurun üzerine boşaltıyoruz.
Boşaltıyoruz. Pirinç gibi ölçmeye gerek yok bunu.
Yok, yok, yok.
Öyle mi? Göz karar. Siz yapa yapa alışmışsınız zaten.
Yeter, kafi. Şu anda ağzını kayna, yani kaynadıktan sonra altını kısıp ağzını kapatacağız.
Evet, bu kadar.
Et yemek, et, balık, tavuk benim bana ait.
<laughs> Sever misiniz yemeği ki yapıyorsunuz?
Ya, bayılırım.
Peki siz hanımefendinin yaptığı yemekleri sever misiniz? Beğenir misiniz?
Çorbalarını severim.
Çorbalar diğerlerini?
Çorbalarını. Diğerlerini genelde <laughs> ben yaparım yemeği.
<laughs> Demek ki beğenmiyor.
Evet, sevmiyor.
Ne diyor?
Salatası güzeldir, çorbası güzeldir.
Beğenmiyor.
Beğenmiyor. Siz memnun musunuz bu durumda?
Hı. Memnunum. Canıma minnet yemeği o yapıyor. <laughs> Bulaşığı da ben yıkıyorum.
<laughs>
Ben anca çorba, sütlaç, bir revani tatlısı.
Tatlılar sizden, yemekler sağlık.
E işte.
Tost yaptım iyi olmadı. Kalk da kendin yap diyor. Tostu tostu yani. Tost yani sucuklu kaşarlı tost bunun yok bir şey yok yani.
Olsun ama ne, el lezzeti başka bir şey.
Evet, o önemli.
Artık usta diyeyim ben size. Ben burada ustalığı gördüm. Kaz pişti, fırında kıpkırmızı.
Aynen öyle.
Ve pilav da gerçekten tane tane. Şöyle bakın. Tane tane.
Bir on dakika on beş dakika beklesin o zaman şey gibi olur. Yani iyice normal bilye gibi dağılır.
Bilye gibi dağılacak.
Kızardı fırında.
Kaz da nar gibi tabiri burada geçerli. Nar gibi kızardı. Misler gibi de kokuyor. Artık yeme zamanı geldi Sadık Bey. Ee, ne yapıyoruz? E, bu koskoca kazdı.
Koskoca kaz pişti, fırına da girdi, iyice küçüldü, çekti. Kazı, vallahi kaz pişince bu hale geldi işte.
Abi sen ne yaptın? Kazı ne hale getirdin?
Kaz pişince bu hale geldi.
Bu bana yetmez.
Yetmese bir tane, bir tane daha yaparız.
Şimdi bir de e, şunu merak ediyorum. Ne yaptın derken abi ben dayanamıyorum.
Biraz sonra görürsün, gerçekten dayanamayacaksın.
Daha var ne yaptın derken e, sen kötü alışkanlık yaptıracaksın. Şimdi hanımlar oturacak, beyler yemek yapacak. Oldu mu?
Olur olur olur. Yeter ki yani bir, iş, bir işi eline verin, ehli yapsın.
<laughs>
Hanım bey önemli değil. Önemli olan işi bilenin ehlinin yapması.
Bravo. Yani gerçekten hani Antep tabiri ekmekçi ekmekçiye ver, bir ekmek fazla ver. Evet. Peygamber Efendimiz ne demiş? İşi eline ver.
Kazı dörde böldük.
Evet.
Yani bir kazdan dört porsiyon çıkar. Normal restoranlarda da kazı dörde bölerler. Pilavı pişirirken kesinlikle içine tuz atmayın pilavın, çünkü kazın suyu tuzlu olur.
Tane tane gerçekten.
O önemli sırlar burada sevgili izleyiciler.
Yani pilava sakın kesinlikle tuz atmayın. Çünkü kaz tuzlu, kazın suyuyla pişiyor. Tuz attığınız zaman olduğu gibi çöpe gider.
Hani şey kaya tuzları falan var. Ondan
Kalın kaya tuzu tabii. Bizim Çankırı'nın kaya tuzu meşhurdur.
evet, kaya tuzu. E, Himalaya tuzu diyorlar. Bir de ondan da kullansak olur mu?
Yok, kaya tuzu yani kalın kaya tuzu tuzlanacak. Yani Şey, şey, şey o kaya tuzundadır.
Evet. Ee, sevgili izleyiciler, hakkınızı helal edin. Gerçekten e, inanılmaz güzel bir e, efendim sofra var burada. Hani e, çok zor değil. Yapacağınız bir tane gaz sipariş etmek. Hani yavrusunu alın, yetiştirin. Evinizin önünde küçük bir göl varsa, yoksa bir havuz yapsınlar.
Aynen öyle.
E, yetiştirsinler. Doya doya. Efendim inanın kırmızı et kadar lezzetli, inanılmaz güzel gaz eti ama söylediğim gibi hakkınızı helal edin.
Tadına bakabilir misin bu?
Bakacağım abi, dayanamıyorum ben başlayınca. Bir de bir şey söyleyeceğim. Burada inanılmaz güzel yengemin maharetleri var. Yoksa senin mi onlar da abi?
Şimdi turşu hanımın, onun, tur, onun turşusu o yani tamamen organik, kendi bahçemizin domatesi, cin biberi ince acıdır ama fazla acı değil, acısı insanı yakmaz yani.
Turşu hanımın bize bir şey yapma.
Acıyı yersen iki dakika sonra ağzında kaybolur yani. O özel bir turşudur.
Cin biberi. Cin biberi çarpıyor.
Yok yani şey yapmaz, iki dakika sonra kaybolur yani, öyle bir çarpması olmaz.
Sevgili izleyiciler, ben tadına bir bakayım, ondan sonra yengemin bir anısı var.
Esra Hanım bir de siz bakın.
Allah'ım ya Rabbim, bu ne güzel ya. Gö gö önce göz doymalı. Şimdi şöyle bakıyorum, hakkınızı helal edin.
Etin rengine bakarsanız beyaz et değildir yani. Kaz eti beyaz etle karıştırmasınlar.
Evet. Kaz eti, beyaz et değil.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Koyun etinden daha lezzetli. Şimdi ben et konusunda bilir benim izleyicim. Ete dayanamam.
Ben dedim ki yani iki bin onda değil, kuzu haşlamaya sekiz lira, kazın porsiyonu elli lira yazmışlar dedim yani. Onun için değerli.
Ya inanılmaz güzel ve sağlık anlamında da kolesterola birçok şeye iyi geliyor.
Sıfır, sıfır, sıfır kolesterol.
Yani
Yağsı romatizma ağrılarını özellikle romatizma hastaları kullanıyor.
yani sevgili izleyiciler, yani hakkınız geçmesin diye ben kamerayı kapatınca beş dakika sürer. Kalanları da yine artanlar olursa alabilirim. Hiç sıkıntı, Müslümanın artığı Müslümana sünnettir yani.
Nasıl Esra Hanım tadı?
Gerçekten muhteşem. Pilavı da merak ettim ben şimdi. Pilava da bakacağım.
Siz de bakın pilava.
Ben de bakayım abi. Ama şimdi Esra benden isterse yapamam, o ayrı bir konu.
Hmm.
Ya şimdi mübalağa yaptığımızı düşüneceksiniz. Abarttığımızı düşüneceksiniz. İnanın abartmıyorum. İnanın hani yeme de bak diyorsun ya, kendine bak. O kadar güzel, o kadar lezzetli.
Peki bir de
Çorbamıza pastırmalı şehriye çorbamız.
bir de pastırmalı şehriye çorbasına bakın.
Suyu az.
Ne dediniz?
Suyu az olmuş dedim yani.
<laughs> Onda da gaz yağı, gaz suyu kullansak bence
Yani bahara yok. Yok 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 hayır yok.
Ama ama şehriye çorbasının tadı bu kadar değişik olabilir mi?
gaza gelmez miydi o zaman o?
Tabii pastırmanın da vermiş olduğu lezzet. Siz de hayır benim yemeklerim güzel olmuyor demeyin. Sizin çorbanız da muhteşem olmuş.
Gerçekten e, lütfen bunları satarken de içine tarife koyalım. Tarifesini doğru yaptığınız zaman e, çok lezzetli oluyor. Sizler de gazlardan yetiştirebilirsiniz. Hem karlı hem e, efendim avantajlı hem de rahat bir meslek.
Hani yatırımcılara da burada sesleniyoruz. Tüm gazlarımızı, yavrularını, yumurtalarını, her şeyini buradan alabilirsiniz. Tekrar da buraya da satabilirsiniz ama ben müşteri nerede bulacağım diye düşünmeyin.
Yok yani
Biz Kars'a bile gaz gönderiyoruz.
şu anda Türkiye'de bu işi bizden büyük yapan yok.
Eyvallah, Türkiye'nin en büyük gaz çiftliğinden.
Yani bizden büyük yapan yok yani. Altın da yani ben yapıyorum şu kadar gaz verdim.
Ve Türkiye'nin en büyük en büyük aşçısı.
Üreticisi, üreticisi yani gaz üreticisi şu anda yani bizden büyük üreten yok yani.
Abi üretici aşçısın aynı zamanda. Abi otellerde falan e, teklif gelirse ne yapacaksın?
Yok, onu düşünmem artık artık biraz.
Ya yemin ediyorum yani inanılmaz güzel. Neyse siz hakkınızı helal edin. Biz devam ediyoruz.
Şimdi bu kadar kazın içinde varsınız, zaman geçiriyorsunuz. Ee, kazlarla ilgili bir anınız var mı bizimle paylaş, paylaşabileceğiniz?
Bir gün kazların yavruları anneleri gezdiriyordu. Başka bir tarafta da küçücük bir yavrusu kalmıştı. Ben de alayım annelerinin yanına götüreyim dedim. Elime aldım, götürürken <laughs> kaz gördü beni. Görünce <laughs> beni kovalamaya başladı. Ben kaçıyorum o kovalıyor. Düşüyorum kalkıyorum, ben kaçıyorum o kovalıyor. En sonunda yavruyu attım, yere yattım, kafamı örttüm. Sadık beni kurtardı.
Dikliyorlar.
Evet. Başka bir yavru da zaten işlerine geldiği zaman suyun içinde genellikle. Mesela yanlarına yanaştırmıyorlar. Neden yanaştırmıyorlar? Kabul etmiyorlar başka bir yavruyu. Ve kıskanıyorlar ve kanatlarını çarpıp tepesine vurup öldürüyorlar başka bir yavruyu.
Kıskanıyorlar. Bu kadar da acımasız kıskançlar.
Evet, evet. Ama kendi yavrularına çok sahip çıkıyorlar. Bizler o kadar değil. Hayvanlar kadar olamadık. Düşünüyorlar.
Bizim hep yaşadığımız yani bizim olaysız günümüz geçmiyor ki yani. Bizim olaysız günümüz geçmiyor.
Ama bu kazlar çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Çok seviyorum. Evet. Gece bile kalkıp seyrediyor. Yemin ederim bak.
Ya dünyanın en temiz hayvanları. Böcü yemez, balık yemez. Pis olan tavuk gibi pis değil. Yani hiçbir şey yemez yani. Bundan temiz bir hayvan var mı?
Yani sevgiyle yetiştiriyor Sadık.
Çok.
Sev, sevmezsen olmaz. Seveceksin. Benim arabamı bilirler. Araba oradan gelince arabaya koşarlar hücum ederler.
Evet. Koşuyorlar. Koşuyorlar. Yemin ederim bak koşuyorlar.
Vallahi arabaya koşarlar hücum ederler. Arabamı bilirler yani tanırlar.
Uzaktan görsünler koşuyorlar yani.
Bu kadar lezzetli yemekleri yapmadaki sır da mı acaba sevgi?
Sır şöyle söyleyeyim. Bu kadar yemeği gazın tamamen doğal olması. Avrupa'da gaz çiftliklerine ben gittim gezdim. Gazı altmış üç günde kesiyorlar. Sadece altmış üç günde. Aynı bizim buradaki şey tavuk çiftlikleri var. kırk beş günlük tavuk. Onlar da altmış üç günde. Gazda yaylım yok. Tamamen e, yemle besleme. İçeride hapis şeklinde altmış üç gün sonra gaz altı kilo oluyor, kesime gidiyor. Yani tamamen bu doğallık yok. Bu şey yok. Tuzlama olayı yok onlarda. Tabii onlar genelde gaz ciğer için e, yetiştiriyorlar. Ama Almanya'da gaz eti en pahalı et e, on beş euro kilosu. Hindi eti yedi euro. Kırmızı et e, yanlış hatırlamıyorsam beş euro olmaz. Hindi beş euro, kırmızı et yedi euro, gaz on beş euro. Almanya'da.
Yani siz sevgiyle yetiştiriyorsunuz, organik yetiştiriyorsunuz, pişirirken de yine sevgiyle.
Organik olması. Tamamen organik.